Adana'da, Ceyhan'da, Milliyetçi Hareket'in çatısı altında yol kazalarına sebebiyet verecek hiçbir davranış olmayacak. Hiçbir hesabın kitabın içerisinde olmadan milletin hareketi olan adı üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi bütün evlatlarını her türlü hesaptan kitaptan uzak milletin menfaati için yüksek idealler noktasında birleştirmeye, kucaklaşmaya, kendi şemsiyesi altında toplamaya muktedir olacaktır. Buna, buna her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Bugün düşünün ki, bugün düşünün ki ülkenin başbakanı seçildiğinden beri meydan okumalarına bakın. Sen Tunceli'ye gidebilir misin? Ne dedi en son? Sen Hakkari'ye gidebilir misin? Burada bir itiraf var, bir ikrar var. Ülkenin başbakanı diyor ki, benim zamanımda ya da bizim zamanımızda memleketin Doğu Anadolu'su, Güneydoğu Anadolu'su elimizden çıkmıştır. Evet, bunu itiraf ediyor. Yüreğiniz razı mı? Gönlünüz razı mı? O zaman yedi Haziran seçimlerinin önemi ayrıca idrak edilmeli, yeniden değerlendirilmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde muhterem liderimiz, hemşehrimiz, Sayın Genel Başkanımızın ifadeleriyle önce ülkem, sonra partim ilkesiyle yola çıkmış ve seçim beyannamesini o zamandan bu zamana kadar hep bu temel prensip üzerine oturtmuştur. İşte bugün yaşadığımız şartlarda düşünün ki, düşünün ki hemen ülkemizin doğusunda, güneyindeki komşularımıza bakınız. Hepsinde kan ve gözyaşı var. Hepsinde kan ve gözyaşı var. Ve bunların birçoğu da Türkiye'de iki bin iki yılında iktidar değiştikten sonra ortaya çıkmıştır. Evet, elli yedinci hükümet dönemini hatırlayın. Sayın Genel Başkanımızın Başbakan Yardımcısı olduğu, Allah rahmet eylesin, merhum Ecevit'in de Başbakan olduğu o tabloyu bir düşününüz. Sağlık şartlarından dolayı da biraz halsiz duruşu vardı merhum Ecevit'in ve Clinton'la bir fotoğrafı vardı. İşte bugüne iktidara gelenler Türkiye'nin başbakanı bu mu olacak dediler. Seçimi iki bin iki yılında kazandılar. Doğru Amerika'ya gitti. Clinton'dan usturuplu bir fotoğraf çektirdi ki o fotoğrafı yüz defa bir araya gelse genel başkanımızdan Clinton veya Amerikan başkanı vermez. Onların bir duruşu varsa Türk'ün de bir duruşu var. Onlar öyle duruyor diye biz de bir yerlerimizi deviremeyiz Allah'ın izniyle.
Ama şimdi esas gelmek istediğim nokta şudur ki o halsiz haliyle, gösterişsiz haliyle Ecevit'in başbakanlığındaki elli yedinci hükümet, bizim de içerisinde olduğumuz elli yedinci hükümet, Irak'a hiç kimseyi sokmamıştır, Amerika'da dahil. iki bin ikide o üsturuplu fotoğrafı verenler, başbakan dediğim böyle olur diyenler, Irak'ı önce Amerika'ya açmışlardır. Arkasından Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olmuştur. Ve o zamandan beri Arap Baharı'ydı, bilmem neyin kara kışıydı. Bölgede kan ve gözyaşı dinmemiştir. İşte burada bir şey ifade etmek isterim ki ülkemiz kutuplaşmış, memleketin bir tarafı kopma noktasına gelmiş. Bir tarafı kopma noktasına gelmiş. Ve yanı başımızda Türkiye'de hakim olan iktidar yüzünden iki bin ikiden beri Müslümanın canı, malı, kanı ve hatta ırzı bile sebil olmuştur bunların yüzünden değerli hemşerilerim. İşte aziz milletimiz, aziz milletimiz artık bunları görme noktasına gelmiştir. on yedi yirmi beş Aralık'ta kutu kutu paraları ayakkabı para, e, para sayma makineleriyle ancak paraları saymaya gücü yetenler suçüstü yakalanınca, yakalanınca herkesi paralel ilan etmişler. Millete savunmalarında millete savunmalarında demişlerdir ki paraleller yaptı ama mahkemelerden de para hep kendi adamlarına geri döndü. Evet, bunların dini imanı para. Bunların Müslümanlıklarına inanmayın. Ellerinde Kur'an havaya kaldır. Muaviye de mızrağın ucuna takıp Hazreti Ali'ye karşı Kur'an'ı mızrağının ucuna takarak savaşmıştı. Yani tarihi sahtekarlıkların hepsini kendilerine rol modeli seçmişlerdir bunlar. Hepsini kendilerine rol modeli seçmişlerdir. Evet, Kur'an'ı bakınız Türkiye'de ben bu konuda en çok konuşabilecek adamlardan bir tanesiyim. on beş yıl bu şehrin belediye başkanlığını yaptım. Ve Adana, Mersin'de dahil olmak üzere nüfusuna oranla en fazla Kürt kökenli kardeşlerimizin yaşadığı şehir Ceyhan'dır. Yani bugün B D P'de falan belediye başkanlığı yapanlardan bu konuda daha az birikimim yok. Öyle herkes bol mavra palavra atmasın. Herkes bilir ki Türkiye'de Kürt kökenlerin içerisinde bile Kürtçe alfabeyle okuyup yazacak adamın sayısı on binde biri bırakın yüz binde bir bile çıkmaz. Orada Kürtçe Kur'an bastırdım demek şunudur aslında, metot olarak Tarz olarak P K K ile yarışıyorlar. Metot olarak, tarz olarak H D P ile yarışıyorlar ve onlara benziyorlar. Yarın bunlar camilerimizi de etnik temelli ayıracaklar. İslam anlayışını da etnik temelli, mezhep temelli ayıracaklar ve ülkeyi aynen kendi ifade ettikleri gibi otuz altı etnik unsura bilmem kaç mezhebe ayıracaklar. Allah rızası için diyorum ki Milliyetçi Hareketi oylarınızı bizim için, M H P için değil, kendiniz için, yani önce ülkem prensibine riayet ederek milletimiz için Milliyetçi Hareket'e oyunuzu verin ki altı ayda Türkiye, Türkiye güllük gülistanlık oluyor mu? O zaman göstersin size. Hemşeriniz Devlet Bahçeli. Evet, o zaman göstersin. Değerli hemşerilerim, bir yılı, bir yılı hizmette geride bıraktım. on üç ay oldu. Allah'ın izniyle Adana'nın her tarafında sizlerin de güvenine layık olmak üzere, sizlerin yetiştirdiğiniz bir belediye başkanının Adana'nın her türlü problemini çözmek, hemşerilerinin taleplerini yerine getirmek, Adana'yı refah toplumunun refah toplumunun yaşadığı en güzide şehir, en güzide, en önemli büyük şehir haline getirmek için var gücümüze çalışıyoruz. Hiç gizli saklı hesabımız yok. Her şeyi en iyi şekilde, en açık şekilde yapıyoruz. Ceyhan'da olduğum gibi yine muhalefetin belediye başkanıyım. Ceyhan'da son seçimlerde hatırlayın ne dediler? Ceyhan'a iktidar eli değsin. Herhalde Ceyhan'ı mıknatısın zıt kutupları Ceyhan'dan itiyor ki Ceyhan'da bunların esamesi okunmuyor. Hizmetlerinin adı yok. Adana'da da, Adana'da da yine muhalefetin belediye başkanıyız. Allah şahittir ki her gün Adana'nın en az iki yüz noktasında hizmet yapıyoruz. Her gün Adana'nın, bakınız geçtiğimiz yıl Adana merkezde bir büyük şehirdi. Şimdi vilayet bazında büyük şehir. Sadece bir şeyi anlayasınız diye bunları anlatıp sözümü tamamlayacağım. Evet, şimdi Adana'dan Niğde sınırına, Adana'dan Mersin sınırına, Adana'dan Hatay'a, Osmaniye, Maraş sınırına kadar her tarafta harıl harıl ekiplerimiz çalışıyor, arkadaşlarımız çalışıyor, makinalarımız çalışıyor. Kızıldağ'dan Göller Yaylası'na kimsenin gücünü, e, e, Karahisar'dan Kızıldağ Yaylası'na kimsenin gücünün yapamadığı işleri yapıyoruz. Ve emin olun bu kadar hararetli çalışmanın içerisinde düşünün ki oluk gibi de sarfiyatımız var. Geçen yıla göre yüzde yirmi beş Adana Büyükşehir Belediyesi'nin mazot sarfiyatı daha az çıktı. Yani bizim olmadığımız döneme göre yüzde yirmi beş daha az çıktı. Kozan'ın Göller Yaylası var.
İşte Tekir kadar olmasa bile Kızıldağ Meydan Yaylası'ndan daha büyük bir yayla. Cumhuriyet tarihi boyunca hizmet gitmemiş. Beş yıl önce kırk milyon liraya proje yapmışlar. Para yok diye yapmamışlar. Biz geldik, kökünü yedi buçuk milyon liraya ihale ettik. Bu Ramazan'ın içinde su akıtacağız. Yani bu ne demek? Bizim, bizim, bizim partimiz iktidar olursa amenna, onun için zaten istiyoruz, onu konuşuyoruz, onu bekliyoruz. Ama Allah şahittir ki bunlar her dönem iktidar olsun, onların Büyükşehir Belediye Başkanlarından geride kalırsam yazıklar olsun bana.
Katılımın gerçekleşeceğini duyanlar bu katılımı yapmamak için şer odaklarını devreye soktular ve bir haftadır maalesef engelleyebildikleri arkadaşlarımızı mahalle baskısı ve psikolojik baskı altına alarak bir kısım arkadaşlarımızın buraya katılmalarını engellediler. Ama bu coşku şunu gösteriyor. İnşallah yedi Haziran'da Milliyetçi Hareket Partisi ve üç hilalın altında yürümeye hazır mısınız bizimle? Evet, katılım yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Buraya gelemeyen arkadaşlarımıza da herhangi bir kırgınlığımız yok. İnşallah yedi Haziran'da A K P'nin dersini ve oluşturdukları psikolojik baskı ve tehdidi hesabını Ceyhanlar soracaktır. Çünkü bir haftadır beni o kadar taciz ediyorlar ki arkadaşlarım biliyor, hiçbir zaman hiçbir yerde huzur bırakmıyorlar. Olmadık yalan ve iftiralarla Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ilçe başkanımız arasında dedikodu getirip bizim aramızı bozmaya çalışıyorlar. Ama biz diyoruz ki Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın dediği gibi inşallah ülkücüler Ceyhan'da hiçbir zaman bölünmeyecek. Evet, biz öz yuvamızdan bir süre uzak kaldık. Yaklaşık on üç yıl. Ama ne diyorlar? Bir musibet bin nasihattan iyidir. Biz gittik, gördük ve dedik ki ne, burası bizim öz yuvamız olamaz. Hiçbir zaman da biz onların öz evladı olmadık. Bu nedenle tekrar on iki Eylül öncesinde Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Hareket'in bir neferi olarak bugünüz aranızdayım. Ölene kadar da Milliyetçi Hareket Partili ve ülkücü olmaya devam edeceğim. Aslında bugün burada çok konuşulacak şey var. Ama yorgun olduğunuzu biliyorum. Ben bu nedenle çok fazla uzatmayacağım. Ama şuna inanıyorum. İnşallah yedi Haziran'da biz burada açık ara birinci parti olacağız. Bakın bugün katılan arkadaşlarımızla birlikte yedi bine yakın kardeşimiz bugün Milliyetçi Hareket Partisi saflarına katıldı. Eğer engelleme yapmasalardı, arkadaşlarımızı tehdit etmeselerdi bugün burada en az on beş bin kişilik bir katılım yapmayı düşünüyorduk. Ama ben aramızda olmayan gönülleri yedi Haziran'da Milliyetçi Hareket Partisi ile olacağına inandığım bu arkadaşlara rahmetli İsmet İnönü'nün bir sözüyle cevap vermek istiyorum. Bu ülkede namuslular da namussuzlar kadar cesur olmak zorundadır arkadaşlar. Ülkemizin üniter yapısı tartışılır hale gelmiş. Ülkemizde ne demokrasi kalmış ne hukuk kalmış. Cumhuriyetin temel ilkeleri yok edilmiş. Hırsızlık almış başını gitmiş. Benim hastanemde trilyonlarca yolsuzluk var. Konuştum diye zaten beni hep üvey evlat muamelesiyle karşıladılar. Ama ben hiçbir yerde satılmadım. Hiçbir zamanda Burhan Onuk ve ekibi hiç kimseye satılmayacak. Biz buraya gönlümüzle geldik, rızamızla geldik. Hiç kimseyle anlaşmamız yok, hiç kimseyle sözleşmemiz yok. Ülkücü Hareket'in yedi Haziran'da iktidarını istediğim için buradayım. Evet, Sayın Genel Başkan Yardımcım burada, il başkanım burada, Büyükşehir Belediye Başkanım burada, beni mazur görsünler. Protokol konuşması yapmadım çünkü çok doluyum gerçekten. Bir haftadır çok psikolojik tacize uğradık. Tehditler aldık. Ama ülkücü hiçbir zaman tehditlere hiçbir zaman aldanmayacağız. Hiç her zaman da karşı koymaya devam edeceğiz. Burhan Onuk ve ekibi bundan böyle Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Ülkücü Hareket'e hizmet etmeye devam edecek. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sabırlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Evet, Sayın Burhan Onuk'a teşekkür ediyorum.